Ulala, işte gördüğünüz gibi.
İtalyano Uzay.
Evet.
Evet, mi chiami?
Bugün iki tane büyük Afrika salyangozlarımı bir tane güzel kabak yemeğimizi yapacağız. İlk önce burada bir tane kabak, bir tane biber, bir tane de su için onlara marul var. İlk önce biberimizi alıyoruz. Biberleri büyük boyda yemeyecekleri için bıçak kullanıyorum ve rahatça kesebiliyorum. Uç kısmı yenilmediği için uç kısmını hafifçe kesiyorum. Gördüğünüz gibi içinde çekirdekler var. Bu çekirdekleri almak için bıçağı içine sokuyorum ve kenarlarını kesiyorum.
Sokuyorum derken bir Türk oldun direkt. Sokuyorum de bari.
Sokuyorum.
Sokuyorum.
Ondan sonra böyle yapınca
Çıkmıyor.
Çıkıyor. Gördüğünüz gibi içinden çekirdekleri alıyorum. İçinde çekirdek kalmayacak şekilde içindeki bütün çekirdekleri parmağımla almaya çalışıyorum. İçinde çekirdek olmayacak kadar aldıktan sonra biberimizi buraya koyuyorum. Biberimizi buraya koyduktan sonra şuraya hafif kesiyorum ve ortadan bölüyorum. İçini açtıktan sonra kalan çekirdekleri de alıyorum.
Burada da kuşumuz. Ben ona dün marul verdim. Yedi. Ondan sonra beni sevdi zaten.
Bakın.
Bakın burada kuşunu besliyor. Ha.
Daha demin leş gibi kokuyor diyordum da.
Bebişim. Tüyleri kokuyor.
Tamam. Gördüğünüz gibi düşürdüm. Bunu böyle yaptıktan sonra böyle biberimizi açıyorum. Sonra kenarından küçük bir şekilde kare kesiyorum.
Bu Afrika salyangozu bunun hepsini yemeyecek umarım. Bu kaç günlük yemek?
Yani 2 gün.
Koskoca kabakla kapya gibi.
Evet. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şöyle 4 parçayı bölüyorum. 3 parçaya böldükten sonra şöyle yan yana koyuyorum ve yanlarından eşit boyda kesiyorum.
Buna YouTube'dan mı baktın?
Hayır. YouTube'da yok Afrika salyangozlarından ilgili. İlk video biz olacak.
Yapacak olan sensin.
Evet.
Bravo.
Böyle küçük parçalara bölüyoruz. Bunlar Afrika salyangozları için lezzetli küçük parçalar. Şimdi ise biberimizi yana koyuyoruz ve kabağımızı alıyoruz. Kabağımızı ortadan şöyle kesiyoruz. Hafif kenardan. Ondan sonra aynı şekilde aynı boyutta keseceğim. Gördüğünüz gibi eşit oldu. Şimdi ise bunların üstüne marul koyacağım. Bu marullar ise bunları su için kullanabiliyorum. Yani Afrika salyangozları tabakta bardakta su içmiyorlar. Veya öyle direkt su içmiyorlar. O yüzden maruldan içiyorlar. Marulları şöyle parçalayarak üst üste koyuyorum.
Michelin yıldızlı restoran gibi oldu.
Evet. Sonra bunu da üstüne koyuyorum.
Süslüyorsun bir de.
Evet, süslü de oluyor. Sonra burada kestiğimiz biberleri kenarlara koyuyorum.
Bu uçmak istiyor galiba. Tüylerini attı buraya.
Evet. Salarım birazdan.
Aa,
İstersen salarım.
sağ ol. Açık mı bir yer? Ama kedi var.
Onu da çıkartacağız. Biberleri yanına koyuyorum.
Açayım mı?
Açma şimdi.
Kedi alsana. Şunu.
Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi üst üste koydum.
Pizza gibi oldu.
Evet, pizza gibi oldu. Çekirdekleri ve kullanmadığımız parçaları kenara ayırdım. Bu parçalar ise bir sonraki güne onların yapacağım yemekler olacak. Gördüğünüz gibi güzel, lezzetli yemekler oldu.
Afrika salyangozumuz için pizza görünümlü vegan.
Güzel bir kabak yemeği oldu.
<laughs> Evet.
Evet, kabak pizza.
Teşekkür ediyoruz. En son salyangozlar yerken videosunu da çekeriz.
Evet. Kanala abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Like atmayı unutmayın. Ve Uzay'ın mutfağına
Bekleriz.
bekleriz. Evet.
Çok iğrenç.
Ay Uzay. Ay. Ne o?
Gelsin.
Kakası hangisi? Kaka hangisi?
Aldım. Aldım aldım.
Göstersene.
Şuralarda bir yerlerde.
Çok kötü kokuyor.